Arkadaşlar, bugün sizlerle büyüme oyunu oynuyoruz. Ben kendi halimde iyiyim. Ben kendi halimde iyiyim. Boyumuz küçülüyor mu böyle? Aa, çok küçük olduk. Aa, canım gitti arkadaşlar. Boy büyüme oyunu. Aa, şöyle bir... Peki bunun içinde böyle yaparsam ne olur? Evet, çok yanlış bir şey yaptım ama böyle de geçebiliyor muyum? Hayır. Üstüne çıktım. Hem en küçük olayım. Evet. Bug'a girdim arkadaşlar. Reset çekmem gerek. Reset. Ne? Nasıl? Checkpoint bile yok. Hadi arkadaşlar, Barbie olalım. Dededen, dededen. Evet, büyüyoruz. Burası da VIP'liymiş. Skibidi tuvaleti var. Barbie küçüldü. Biraz büyük olacak. Bakalım, Barbie yandı biraz. Barbie'nin canı acıdı arkadaşlar. Evet. En büyük boyumuzu bir yapalım. Of. Uf. Evet dostum. Hayır. Yapak. Arkadaşlar, bu nedir? Boyumu en büyük yaptım ama olmadı bir şeyler. Evet, hemen şöyle bir geliyoruz, geliyoruz. Olamaz. Burası neresi? Yeşil. Burası çok küçükler içinmiş arkadaşlar. Yeşil. Yeşil. Yine yeşil. Yine yeşil. Yine yeşil. Hepsi yeşil arkadaşlar.
Olamaz. Akıllı olmam gerekiyormuş arkadaşlar burada. Ve akıllı oluyorum. Akıllı olalım bakalım da. Evet, akıllı olmanın yöntemleri ama sıkışıyorum. Ya böyle mi çözülüyormuş yani bu? Ya. Şöyle en büyük olalım. En büyük olmak da aslında burada pek de akıllı bir şey değil. Checkpoint aldım. Ne oldu şimdi? Burada hiçbir şey yok arkadaşlar. Merdivenler de silinmiyor. Zaten aynı boyumda diyecektim. Yani burada hiç boy değiştirmemize gerek yok. Böyle geçebiliyoruz. Buradan geçiyoruz. Allah elim. Yandım. En büyük olacağım. Olamaz. Sadece iki. Ah. Geçtim evet. Bu ne? Siliniyor mu? Çok kolay. Birazcık bekleyeceğim. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Olamaz. Evet, geçtik. Ya karşım ne yaptın? Bu daha mı hızlı? Akıllı olalım, akıllı olalım. Her zaman en iyisi olalım. No, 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 no. No, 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 no. Evet. Bu bir kaydırak olsa gerek. No, no, no. No. <laughs> Evet, akıllı oldum. Burada da akıllı olmak gerekiyor. Bu söz bütün oyun için geçerli arkadaşlar. İşte bu. Aa, küçülüp büyüyeceğiz.
Burası çok küçük olmuş. Burayı böyle büyüyerek tekte geçebilir miyiz? Bence geçtik. Dın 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 dın. Dı dın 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 dın. Yani hiç boyumu şey yapmama gerek yok. Yukarıdan atlayamıyoruz. Madem yukarıdan atlayamıyoruz, biz bu aralardan çizerek geçebiliriz. Evet. Burayı boyumu küçültmeden geçeceğim. Tabi olursa aslında göremiyorum. Hop bir geçtik. Bu parkur bence boy büyütmeye gerek var mı? Kesin orada bir tuzak var mıdır? Ana. Tuzak yok. Şimdi burayı tekte nasıl geçiyorum arkadaşlar bakın. Aa, evet. Küçük bir şey var. Evet, geçtim. Cam köprü. Yeşil. <laughs> Yine yandım. Bu arada çark gelmiş arkadaşlar bize. Ücretsiz kilidi açmak için o büyüyen. Ama burada ücretsiz dönüş yazıyor. Arkadaşlar böyle bir şey görmedim hiç. Göremem.
1 artı 1 2, 10 çarpı 10 100, 0 artı 0, 50 eksi 50 0, 1 çarpı 1 1. Evet arkadaşlar, burayı da geçtik. Olamaz. Bu bir sıkı bıdı tuvalet olmalı. Burayı böyle... Hayır. Boyumuzu büyütmemiz gerekiyormuş arkadaşlar burada. Bunlar çok duruyor arkadaşlar bu oyunlar. Hemen en küçük olalım. Hayır. Kontrol çok zor arkadaşlar. Allah Allah, küçük gibi duruyordu. Geçtim. Hop, evet. Burası da, burası da, burası da. Evet, güzel. Kırmızıya dokunma demiş. Bu da kırmızı. Sonuçta parlak kırmızıya dokunma dememiş. Hayır, buradan nasıl düşebiliyorum arkadaşlar? Bak o bir... O adam beni geçti. Barbie, Barbie, Barbie. Shelby, Shelby, Shelby. Tüm oyuncuları öldür. Keşke olsa. Keşke 3 tane hakkımız olsa. Boyumuzu büyütüyoruz arkadaşlar. Acaba o bir nerede bitiyor? Bitişi de görülmüyor. Olamaz. Bir sihirli halı.
Oho. Checkpoint almadım, şimdi aldım. <laughs> Barbie. Evet. Burası ne? Buradan da geçtim. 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 Böyle çok zor oluyor arkadaşlar. Bir şeyler oldu. Bir kaydırak olmalı. Ben bunu kaydırak sanmıştım. Meğerse değilmiş arkadaşlar. Yok ol. Yok ol. Çok yavaş gitmeliyim bence ben burada. Evet, düştüm. Yavaş gideyim derken. Yani böyle bile yanmıyorum. Aslında bu çözümün en kolayı bu. Kazandık. Obi'yi kazandık. Bunu gerçekten verirse bir saniye. Acaba bu şeyleri gerçekte de verir mi? Bu ne? Vallahi verdi. Billahi verdi ama Germany verdi. Neyse, 0 Robux'a yine de alalım. Bir dakika sonra bir daha veriyormuş arkadaşlar. Yok Cancel istemiyorum şu an. Çok güzel. Sihirli halı. Yay olmaz. Hı, almıyorum. Bu ne? Balon envanteri temizle de olmaz. Boş verelim. Speed 100 yapalım. Bu rengimizi değiştirmeyelim. Boş verelim.
Envanteri temizleyeceğim. Arkadaşlar. Sihirli halı alalım. Sonra hızımız 50 olabilir. Evet, 50 güzel. Yüzümüz bence güzel. Sonic Exe var. Başsız verici var. Core Blocks verici var. Bunlar ne? Büyük ihtimalle siliyor. Burada güzel şeyler var. Olamaz. Başsız verici doğru. Neyse. Halıyla uçacağım. Ve tek ayak kalmış. Gelenlere bakacağım. Olamaz. Düştüm. Ve buradan başladım. Bana sadece bu yeter. Haritanın alt taraflarını inceleyeceğim. Aslında kolaymış. 16 dakikada burayı yaptık. Bu arada Bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir şey. Evet. Hayır ya. Ondan zaten bende var. Olmaz. Hayır, istemiyorum. Arkadaşlar bence bu oyunu oynamanızı tercih ederim. Çünkü oyun Robux'lu şeyler veriyor. Yukarıya gidiyorum. Ve arkadaşlar hemen başlangıç noktasına gidiyorum. Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandırmadan önce bir tane daha ücretsiz şey gelmiş. Lütfen kanal gelsin. Amin amin amin. Allah'ım, yine başlık geldi. Herhalde bir kanadı vermeyecek. 0 Robux al al. 0 Robux hadi al. Evet, çok güzel. İstemiyorum.
Bu ne be? Kızın olmuş, neyse. Videomuzu burada bitiriyoruz. Oyunun adını ben zaten yazdım. Başlıkta da gördüğünüz üzere. Görüşürüz. Bay bay.